Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, PKK'lıları taşıyan helikopteri kimin sattığı, satın aldığı belli oldu. Değerli izleyenler, Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Başbakanı Barzani, PKK'lıları taşıyan helikopterleri KYB'li grup satın aldı dedi. Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Başbakanı Barzani, Duhok'ta düşen ve içinde PKK-YPG mensupları bulunan helikopterin KYB içindeki bir grup tarafından satın alındığını söyledi. Barzani, helikopterin PKK-YPG'ye nasıl ulaştığınsa bilinmediğini dile getirdi. Değerli izleyenler, Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Başbakanı Mesrur Barzani, Nevruz Bayramı kutlamaları programda gündeme ilişkin yaptığı konuşmada Duhok'ta düşen helikoptere değindi. Barzani, aslında helikopter Kürdistan Yurtseverler Birliği yani KYB içindeki bir grup tarafından satın alındı. Ancak nasıl PKK-YPG SDG'ye ulaştığını bilmiyoruz ifadelerini kullandı. İkinci helikoptere ilişkin bilgileri olmadığını kaydeden Barzani şöyle konuştu. Bu olayı daha fazla araştırmak ve bu helikopterlerin bu bölgelerde neden izinsiz uçtuklarını öğrenmek için uluslararası koalisyon ve Irak Federal Hükümeti ile birlikte çalışacağız. Açıklanması gereken çok şey var dedi. Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Anti-Terör Birimi resmi Facebook sayfasından Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Güvenlik Konseyi'nin Duhok'ta düşen helikoptere ilişkin açıklamasına yer verdi. Bu helikopterin Suriye'nin kuzeyi ile Süleymaniye kenti arasında uçtuğu kaydedilen açıklamada Irak Kürt Bölgesel Yönetimindeki resmi kurumlara bu konuda haber verilmediğini açıkladı. Açıklamada Süleymaniye'deki bir taraf gizli ve gayri resmi bir şekilde SDG ile PKK ilişkilerinde aracılık yaptı ve onlara birçok farklı çeşitte yardımda bulunduğu ifadelerini kullandı.